Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy'u vefatının seksen yedinci yıl dönümünde Hilal Aşığı Mehmet Akif Ersoy konulu özel bir programlandı. Büyük Üstad'ın ölüm günü olan yirmi yedi Aralık Çarşamba akşamı gerçekleştirilen programda konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Akif'in Asım'ın nesli hedefine atıf yaparak gençlere seslendi.
Yine şiirinin birçok yerinde zaman zaman Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere, zaman zaman hadis-i şeriflere, zaman zaman büyük destanlara atıflar var. Mesela İstiklal Marşı korkma diye başlıyor, değil mi? Aslında orada Peygamber Efendimizle Hazreti Ebu Bekir'in hicret esnasında mağarada beraberlerken Hazreti Ebu Bekir endişelendiğinde gelen o durumu anlatan ayet. La tahzen innallâhe ma'ana. Hüzünlenme, korkma. Allah bizimle beraber ayetine atıf var mesela, gönderme var. Orada yaşanmış olan Peygamber Efendimizin hayatına dair vurgu var.